Turist görsünler direkt 5 katı fiyat çekiyorlar. Ortaya bir karışık <laughs> yaptırıyoruz bardağın içine 3 sol. Hola amigos, bienvenidos al nuevo video. El día de hoy está aquí. Herkese selamlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Şu an Calca'dayım, kaldığım şehirdeyim. Bugün sizlerle birlikte Ollantaytambo, yani eski İnkaların tapınağı, Güneş Tapınağı şehrini gezeceğiz. Buradan yaklaşık 40 kilometre uzaklıkta bir şehir. İlk başta Urubamba'ya gideceğiz. Daha sonra oradan aktarma yapıp Ollantaytambo'ya ulaşacağız. Yani bir saatlik yolculuk bizi bekliyor. Şimdi buradan dolmuşa atlayıp yavaştan yolculuğu başlatalım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Şimdi burası Calca'nın otogarı. Küçük bir otogar. Böyle Cusco'ya falan servisler var burada. Biz bu yolda bekliyoruz. Bu ana yoldan servisler geçiyor. İlk olarak Urubamba'ya doğru hareket edeceğiz. Urubamba buradan yaklaşık kaç kilometre? 25-30 civarında yarım saat sürüyor. Daha sonra oradan aktarma yapıp Ollantaytambo'ya ulaşmış olacağız. Bunlar da şehir içinde kullanılan toplu taşımalar, bu küçük motorlar. Bir sol, iki sol'e yakın mesafelere götürüyorlar. Uzak yerlere gitmiyorlar. Bekliyoruz ya, yarım saat oldu, kimse gelmedi. Normalde 10 dakikada bir kalkıyor dolmuşlar ama. Hadi bakalım, bir tane daha geliyor şimdi. Urubamba. Si. Hola. Allah. İndik dolmuşa gidiyoruz. Şimdi bir yarım saat yol yapacağız bundan. Şöyle vereyim abi.
También para Ollantaytambo es 2.50.
Okay, bueno.
Está media hora.
Okay. Gracias, gracias. Buenas tardes. Urubamba'ya geldik. Şimdi burada aktarma yapacağız. Terminale bıraktı beni abimiz sağ olsun. Ollantaytambo dolmuşuna bineceğim şimdi buradan. 2,5 sol para ödedik buraya yarım saatlik yola. Yani 5 TL. 50 cent, 60 cent. Hangisi gidiyor acaba? Hola, disculpe. ¿Tiene Ollantaytambo?
Allá, para allá.
Ah, aquí. Gracias. Ollantaytambo? Gracias. Bindik şimdi ikinci dolmuşa. Ollantaytambo'ya doğru gidiyoruz. Ve Ollantaytambo'ya geldik. Dur abi dur. Dur inelim. Acele etme. ¿Cuánto cuesta?
2.50.
2.50. Buyur señor. Gracias. Buenas tardes. Bir saatlik yolculuk sonrası Ollantaytambo'ya giriş yaptık. Şehri gezdirmeden önce sizden bir ricam olacak. Bir kelime daha yorum yaparsanız çok sevinirim. Ayrıca videoyu beğenip paylaşırsanız da çok mutlu edersiniz bu kardeşinizi. Şimdi Ollantaytambo'yu birlikte keşfetmeye başlayalım.
Şimdi şehri gezmeye başladık. Burası İnkalar için çok önemli bir şehir. Yaklaşık 1000 ile 1400 yıllar arasında 400 yıl bir yaşam sürmüşler burada. 1500 yılında ise İnka İmparatorluğu'yla İspanyolların en büyük savaşına şahit olmuş bir şehir burası. Şimdi tarihi bölgeleri gezeceğim, girecektim ama 70 sol fiyatı varmış giriş için içeriye. Çok yüksek bir para, 70 sol 140 TL, yani 20 dolar civarında. Böyle uzaktan göstereceğim size. Şu karşıda gördüğünüz yer eski İnka bahçeleri, yani tarım alanları. Burada yetiştiricilik yapıyorlarmış, meyve sebze seralar. Basamak halinde yapmışlar. Her basamakta farklı farklı ürünler yetiştiriliyormuş. Şu an burada satış alanları var. Yöresel hediyelik eşyalar falan satıyorlar. Sol tarafta yine aynı tarım alanları mevcut. Burası Kutsal Vadi'nin eteğine kurulmuş bir yer. Şu karşıda gördüğünüz yer ise depolama alanı. Bu tarım ve seralarda yetiştirilen ürünleri özellikle yani yaz aylarında daha serin olduğu için oralarda muhafaza ediyorlarmış. Tam şu nokta. Hediyelik eşyalara da bakalım bir. Belki ucuz bir şey bulursak bir parça alırız. Burada yöresel şeyler satılıyor. Kıyafetler falan var, pançolar var. Takılar, makılar. Şunlar böyle kepler. Çok güzel şeyler yapıyorlar ya, rengarenk. Bunlar bayanlar için galiba. Şallar. Bunlar da bereler yine lama yüzüne benzetmişler. Değişik değişik şeyler var ya. Baksanıza.
Hola, amigo, ¿Poncho?
Hola, ¿tiene pancho? Sí.
Sí, ¿para usted?
Mira a mí, por favor.
Sí, acá tengo. Estas de acá. Estas de acá. Todas estas.
¿Cuánto cuesta?
100 soles.
100 sol.
Sí.
Todo 100 sol.
Sí, pero le hago precio. ¿Cuál de ellas quisiera?
Muy caro, señor.
¿Cuánto pagarías? Por ser la primera venta, le voy a hacer un precio especial.
Sí, gracias. Gusto. No, çok pahalı. 100 sol diyor. Bizim köyde Calca'da 35 sole satıyorlar. Ona pahalı diyorum ben 70 TL'ye. Aradım 15 sol, 20 sol. Hakkı olur yani 15-20 sol, 40 liraya. Burası seraların giriş bölümü. 70 sol giriş fiyatı varmış ya. Çok pahalı ya. Aşırı pahalı yani. 3 tane basamak göreceğiz diye 20 dolar verilmez. Size göstereyim fiyat tarifesini de. Bilet satış bölümü de burası. Şu pencereden alıyorsunuz. Evet, 70 sol. Öğrenci falan 40 sol. Yereller de 40 sol. Öğrenci değiliz.
90 alpaca.
Ochenta.
Sí.
Muy caro, señora.
¿Cuánto puede?
Oh.
Es, sí, puede alpaca.
Alpaka. Alpaka tüyündenmiş. Ochenta sol.
Sí.
Anneme bir tane alayım dedim de çok pahalıymış ya. 80 sol. Anacığım kusura bakma, bunlar çok pahalı. Ucuz bir yerde bulursam alacağım 10 sol 15 sole.
Cóndor, lama.
Ablacığım 30 sol.
30.
Si.
No, esto nomás 30.
Hangisi 30? Ben artık ne yapayım 30 sole ya? Çok pahalı ya. Gracias. Gracias.
Esto 30.
No, gracias, con gusto.
Ya böyle turistik yerlerde fiyatlar zirve oluyor. Bizim Calca'da abi her şey ucuz. 5 sol, 10 sol, en babası 20 sol yani. Turist görsünler direkt 5 katı fiyat çekiyorlar. Az önce bir şapka alacaktım. Onu kaydetmedim. 30 sol dedi. Dedim dayı 10 sol vereyim sana. Bir anda okey dedi. Öyle deyince işkillendim. Sonra dedim ki 5 sol. Onu kabul etmedi. Dönüşte bakalım 7-8'e düşürürsem güzel bir kovboy şapkası, onu almayı düşünüyorum. Burası ise köyün merkezi. Ollantaytambo'nun şehir merkezi diye geçiyor. Ortada yine küçük bir sembolik park var. Her yerde olduğu gibi. Ufak bir şehir. Şehir de diyemeyelim, daha doğrusu köy diyelim. Ollantaytambo. 17 bin bir nüfusu var buranın. Yerliler çok yaşıyor. Son zamanlarda da işte bu eski şehirden dolayı bayağı bir gringo, yani turist gelmeye başlamış. Zaten şehri şu an tamamen turistik bir hale çevirmişler. Her yerde yüksek yüksek fiyatlar çekiyorlar. Turist ajantaları var. Ben çok sevmiyorum ya. Genelde lokal yerlere takılıyordum. Öyle bir geleyim dedim ya, burayı size göstereyim dedim. Biraz da sokaklara girelim, neler var hep birlikte görelim sokakları da. Daracık sokaklar Ollantaytambo'da yine yerde Arnavut kaldırımları. İnka mimarisi. Şimdi şöyle savaştan sonra burası bayağı bir harap olmuş. Şu altları görüyorsunuz. Şu taşlar İnka mimarisi, yani İnka döneminden kalma. Üstü ise İspanyol ve sömürge mimarisi diye geçiyor. İnkalar o zamanlarda yani çok güçlü yaptıkları için mimari olarak bu tabi zeminleri yıkmamışlar yani bunlar depreme dayanıklı zeminler. Sadece evlerin üstüne yıkmışlar. Alt zeminler kalmış. Üstlere ise sömürge mimarisi ve İspanyol mimarisi boy gösteriyor. Evet, burası Ollantaytambo, Cusco, Peru. Burası ise Ollantaytambo'nun diğer tarafları. Şu gördüğünüz tarım alanları, seralar. Burası eski tiyatro alanı. Şurada bir halı saha yapmışlar. Kutsal Vadinin eteğine kurulmuş bir şehir burası. Efsane bir manzara var ya. Ve Ollantaytambo'yu bitirdik. Kısa sürdü çünkü burada çok küçük bir yer, dediğim gibi köydü. Çok fazla bir şey yok. Şimdi bir önceki geldiğimiz şehir Urubamba'ya doğru gideceğim. Biraz da oraları keşfedelim. Otogara doğru gidiyorum şimdi. Tiene Urubamba? Aquí?
Sí.
¿Cuánto tiempo? Starting.
¿Voy a salir o cuánto tiempo para allá?
Sí. Salir, salir.
Voy a salir 5 minutos.
Cinco. Şöyle öne oturayım ya. 5 dakika sonra kalkacakmışız. Urubamba'ya geldik. Burası da yine farklı bir köy, tatlı bir köy. Küçük bir nüfusu var. 2500 kişi yaşıyor burada. Çok lokal ya. Tek turist benim galiba şu an. Gringo gibi geziyorum böyle ortalıkta. Burası şehrin merkezi. Yine her yerde olduğu gibi. Urubamba Katedrali var. Burada lokal insanlar takılıyor. Abi bir tane daha turist gördüm. Öyle. Şurası da belediye galiba. Urubamba Belediyesi. Bir yemek yiyelim ya, bir şey atıştıralım. Karnım acıktı baya. Şöyle güzel bir tabelotçu bulayım. 3 çeşit 5 lira. Karnımızı doyuralım. Çok keyifli ya böyle küçük evleri sokaklarında gezmek. Fiyatlar ucuz, yaşam ucuz. Bir yemek yiyorsun 3 sol, 5 sol. Hola, buenas tardes. Pek fazla turist yok. Hep lokal insanlar. Ne bileyim, benim çok hoşuma gidiyor. Bir 10 gündür falan da Calca'da kalıyorum. Ama burada bir tabelotçu var. Ne kadar acaba yemek? Şu tavuk menüsü. Bir tane bundan yiyelim.
Tavuk söyledik. 8 sol menüymüş. Karnımızı doyuralım. Bayağı çeşit varmış içinde. Ne gelecek ben de merak ediyorum. Çok şey söyledi ama birçoğunu anlamadım. Daha o kadar gelişmedi İspanyolcam. Şimdi teker teker gelmeye başladı menü. Bir sebze çorbası geldi. Tavukluymuş. İçinde pirinç falan da var galiba. İçinde tavuk ciğeri var. Hiç tadı tuzu yok. Beğenmedim. <laughs> Diğer yemek gelsin, yemeği yiyelim. Tavuk geldi. Çeyrek bir göğüs koymuşlar. Yanında ne var? Pilav var. Pirinçle bulgur karışık galiba. Bir de patates. Salata da getirecek galiba. Gördüğünüz işte çorbayla birlikte 8 sol 16 TL. Ucuz yani buralara göre. Bir de şu patates pişirmeyi öğrenseler var ya, hep çiğ getiriyorlar. Hata ettik burada, yedik erkenden. Bizim köyde bu 5 soldü. İşte nefsime hakim olamadım bu sefer. Bu Gonzalo da Urubamba'da meşhur bir dondurmacı. Ben de bir tadına bakmak istiyorum nasılmış dondurmaları. Kendisi yapıyor bu abimiz burada. Sorbeler var, bir de sütlüler var. Burası sütlü bölümü. Burası sorbe, sorbetto. Zaten ne kadar geleneksel olduğu gözüküyor. Kaç para acaba? Hola señor. ¿Cuánto cuesta?
Tenemos de un sol, de 2 soles, de 3, de 4, de 5.
Tres sol.
3 soles es este vacío.
Bueno.
¿Ese?
Sí, tres sol por favor.
Tenemos limón, maracuyá, fresa, mango, chicha morada. Queso helado.
Queso helado. Queso helado. Limón. Su nombre?
Chicha morada.
Chicha morado. Sí, combinado tres por favor. Sí. Ortaya bir karışık <laughs> yaptırıyoruz bardağın içine 3 sol, 3 çeşit. 6 lira. Ucuz. Sorbeyi çok iyi yapıyorlarmış, öyle duydum. Burada sütlü bölümler. Şurada da diğer çeşitler var.
Dos queso helados puros.
Gracias abi.
¿De cuánto?
Chicha Morada bizim Osmanlı şerbeti gibi. Peru'nun ikinci videosu, yemek videosunda orada suyunu içmiştim. Hatta Osmanlı şerbeti gibi demiştim yine. Dondurmasını yapmışlar, çok lezzetli. Bunların içerisinde süt yok. Sorbe tamamen. Yani meyve ve şekerle yapılıyor. Lezzetli, bayağı güzel. 3 sol. Ucuz yani, 6 lira bir böyle büyük bir bardak. Hola, ¿cuánto cuesta? Dos soles. Şimdi Urubamba pazarına geldik. Şimdi her videoda pazar gösteriyorum ama güzel şeyler var. Yer fıstığı çok lezzetli burada. Bir paket alalım, 2 solmuş. Şöyle ablacığım.
No no. Sesi kapalı kalsın.
¿No le muento?
No, bak ver abla. Niye açıyorsun abla? Gracias. Burası yani benim kaldığım köylerin civarındaki en büyük pazar. Urubamba meyve sebze pazarı, Mercado. Bayağı büyük. Bu Konya'da bir pazar vardı. Türkiye'de Konya'da. Aynı orası gibi ya, bayağı büyük. Güzel bir de renkli. Burası da patatesçiler sokağı. Bir şifacı vardı, onun için geldim de erken kapatmış tezgahı. Şifalı şeyler satıyormuş, böyle ilaçlar falan satıyormuş. Hola señora. ¿Cuánto cuesta?
Mira esto, frutilla.
Tres.
Frutilla es a 5 soles montón.
Frutti. Ha, ne satıyorsun abi, çürümüş. Gracias. Çürümüş çilekleri satıyor. Kahve göstereyim size biraz, Peru kahvesi. Hola.
Hola.
¿Cuánto cuesta?
5.
Cinco.
Sí.
¿Cuántos gram?
200.
200, 200 gram. Is Peru kafe?
Sí, Quillabamba.
Peru kahvesiymiş, 200 gram. 5 sol 10 TL. Kilosu 50 TL mi yapıyor?
Miel de abeja. Miel de abeja. 13 soles.
¿Cuánto cuesta? 3 mil.
13 soles. 13 soles.
13 sol.
Ah.
Ha, 13 sol. 13 sol. Bu ne abi?
Un sol.
Un sol. Chocolate.
Marshmallows.
Marshmallow. Bu ne abi?
Bañados en chocolate. Chocoteco.
Chocolate. Not chocolate.
Chocolate.
Solo bebita.
Taza. Para taza.
Bebita.
Ajá.
Ha, sıcak çikolatalı. ¿Cuánto cuesta?
2 soles.
2 sol.
Estos son comestibles.
Bu da 2 solmuş. Sıcak çikolata yapmak için taze.
Estos son comestibles.
Is comida.
Para comer.
Ha, bunlar kaç para abi?
Chocolate.
¿Cuánto cuesta?
8 soles.
8 sol, 8 sol. Muy caro, amigo.
2 por 15.
Ha?
2 por 15 te veo. Es para comer.
Dos for quince.
Es para comer.
Çok pahalı abi. Uno cinco, por favor.
No.
Por favor, mi viaje, tengo poquito dinero.
No está.
<laughs> İki tane 15 olur diye de çok paraya gerek yok. Gracias abi, işin gücün rast gelsin.
70 más.
Ay ablam bura. Hola. Oo, çerez paketi. ¿Cuánto cuesta?
20 soles.
20 sol, 20 sol karışık. İyi pahalıymış bura. Gracias.
Sal de maras.
Ne abla?
Sal de maras.
Salde. Bu kaç para abla? ¿Cuánto?
5.
Cinco. Tuzu ne yapacağım ben ablam be? Gracias. Burada da Peru mısırı var, tohumu. Böyle alıp işte ekiyorlar. Tohum bunlar. Şöyle filizlenmiş. Ucuz bunların kilosu. Ama ülkeden tohum çıkarmak yasak. Tohum istemeyin, getiremem. <laughs> Ülkeden çıkarmak yasak. Havalimanında hatta bunun için hapis cezası bile varmış. Neyse yine paramız düştü yani. 2 sole yer fıstığı aldık. Çok lezzetli yer fıstıkları burada, taze bayağı. Evet, Urubamba da böyle ufak bitti yani. Çok öyle aynı yerleri gösterip canınızı sıkmak istemiyorum. Bu videoyu burada kapatalım. Bu videonun sonuna geldik. Kanala abone olup destek olursanız sevinirim. Yorum yaparsanız da güzel olur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolara görüşmek üzere. Hoşça kalın.